Alo Barış. Galiba bir sorunumuz var.
Güldal Hanım, Güldal Hanım. Gidiyor musunuz veda etmeden hem de?
Hastane turu için teşekkür ederim Barış Bey. Bir gün içinde akıl almaz şeyler gördüm. Size kolay gelsin. Bugünlük delilik yetti bana.
Kararınızı verdiniz yani.
Bir de soruyor musunuz?
Sormak gibi değil de bence şöyle düşünelim. Hayatınızın en ilginç günlerinden birini yaşadınız.
Sadece ilginç değil. Yani gerçekten 10 milyon lirayı yarı çıplak dolaşan insanların olduğu bir hastaneye verebileceğimi düşünüyor musunuz?
Yo, zaten benim aklımda daha iyi bir yer vardı. Madem bu kadar ilginizi çekti, buyurun göstereyim size. Lütfen gelin benimle. Buyurun, buyurun.
Ceza infaz mı? Burada mahkumlara mı hizmet veriyorsunuz?
Evet, açılışını bugün yaptık. Belki burayı hastanemizden daha çok seversiniz. Bence bağış için nihai kararınızı vermediniz. Üniversitede sizi yeteri kadar heyecanlandırmadı belli ki.
Barış Bey, iyi niyetinizi anlıyorum. Ama ben de tek başımayım. Her şeye çözüm bulamam. Elimde sihirli değnek yok yani.
Sihirli değneğe değil. Gerçekten inanacağınız bir hikayeye ihtiyacınız var sizin. Belki içeride bir şeyler buluruz. Buyurun. İyi nöbetler.
Eşyalarınızı koyun lütfen.
Kollarınızı kaldırınız. Saatinizi çıkartınız. Eşyalarınızı çıkışta alabilirsiniz.
Burası size bahsettiğim yeni bölümümüz. Fatma, nasıl hissediyorsun kendini?
Bebeğin kalp sesi duyulmuyor.
Ne? Ne oluyor doktor? Kalbi atmıyor mu bebeğimin?
Fatma sakin ol. Bebeğin mekonyum yutmuş olabilir. Yani daha fazla bekleyemeyiz. Doğumu başlatmamız lazım.
Hayır, hayır. Doğuramam. Hapishanede bakamam ki. Hayır.
Barış Bey ne oluyor?
Tamam sakin ol. Bak biliyorum korkuyorsun ama daha fazla bekleyemeyiz. Seni de bebeği de tehlikeye atmış oluruz, tamam? Tamam. Feyza Hoca'ya haber verelim hemen. Sen servise bak, sen de odasını bir dene.
Tamam hocam.
Tamam, nefes al. Tamam, sakin ol. Nefes al, nefes al. Tamam.
Feyza Hoca'ya haber vermem lazım.
Bir şey yapacağım demiştin. Kurtaracaktın bizi, bir yolunu bulacaktın.
Yok, bekleyemiyoruz.
Barış Bey doktor çağırdınız. Neredeyse
Fatma, dinle beni, dinle beni. Bak ben buradayım. Sana yardım edeceğim, tamam mı? Bana güveniyor musun? Tamam. Doğumu başlatıyoruz hemşire hanım. Yatağa pozisyon verelim.
Meşhur acil kahvesini içmeye gelmişsiniz Feyza Hocam.
Bizim kattaki makine bozulmuş. Ben de ne yapayım, krizi fırsata çevireyim dedim.
Çok iyi yapmışsın. Her zaman bekleriz.
Tamam, hemen geliyorum.
Ne oldu?
Ceza infazda doğum başlamış.
Fatma.
Evet Fatma, şimdi derin nefes al. Ver nefesini. Al nefesini. Hemşire hanım, Fatma'nın karnına bastıracağız şimdi.
Tamam hocam.
Fatma sen de bize yardımcı ol. Al nefesini, tut ve bastır. Ikın Fatma. İttir bebeği. Ikın, ıkın, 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 ıkın. <clears throat> Bebek ters geliyor.
Ters mi geliyor? Ne oluyor bebeğime?
Epizyotomi açmamız gerekecek.
Hocam emin misiniz? Feyza Hanım'ı beklesek?
Feyza Hanım'ı bekleyemeyiz hemşire hanım. Geç kalırız. Binlik izotonik içine 2 ampul oksitosin serum infüzyonu başla. 4 damladan gidecek şekilde.
Tamam hocam.
Nefes al. Nefes al, nefes ver. Ikın, ıkın, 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 ıkın. Fatma.
Olmuyor. Epizyotomiyi ben yapacağım. Feyza Hoca'yı bekleyemeyiz. Hem anne hem çocuğu kaybederiz. Lidokain hazırla.
Tamam hocam.
Tamam, nefes al. Sen nefes al. Fatma, bu biraz canını acıtacak, tamam mı? Sık dişini.
Nereye? Önce güvenlikte eşyaları bırakmanız lazım.
Doğum başladı, öyle bir vaktimiz yok.
Beni ilgilendirmez. Ceza infazın kuralı bu.
Şimdi Fatma. Son kez, tamam mı? Hadi kızın için. Hadi elmas için Fatma, tamam mı? Al nefesini. Tut. İttir Fatma. Ikın, ıkın, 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 ıkın Fatma. İttir. İttir, çok güzel. Çok güzel Fatma. Devam et. Ikın, ıkın, ıkın, ıkın. Ikın, ıkın, ıkın. Ha gayret, ha gayret. Çok güzel Fatma. Çok güzel. Evet, evet. Ay. Dünyaya hoş geldin elmas bebek. Ay maşallah sana. <laughs> Kızınla tanışmak ister misin? Hemşire hanım. Gel, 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 gel.
Oo. Gözün aydın.
Hocam. Gelin hocam.
Gözün aydın.